Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber acil durum çantası inceleyeceğiz. Bugün tek başıma incelemeyeceğim ama kendi yaptığım bir çanta ve yanında arkadaşım Halil var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Öncelikle çantamızı tanıtalım. Çantamız bir dağcı çantası. Şuralarda bildiğiniz üzere kement takmalık yerler var. Taşıma işte şeyi falan. Burası koptu. Şurada gördüğünüz, e, şu an kamera netlemiştir herhalde. Şuradan kulaklık girişi var. Ve şarj kablosu falan için. Yanlarda gözlerimiz var. İki tane suluk bölgesi var yani. Burada çanta için kilit işte.
Birazcık çantayı getirebilecek misin?
Şöyle ki.
Evet, şu an daha iyi gözüküyor. Bir saniye.
Tabii. Şu an iyi mi?
Şu an hafif buraya doğru. Evet, şu an gözüküyor.
Şu an kamera netlemiyor olabilir ama çantamızın şurada bir laptop gözü var. Şöyle görünüyordur.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Burada bir tane böyle bölge var. Yani bu istediğiniz şeyi koymak için, evrak, dosya vesaire kullanmak için.
Şöyle gösterelim.
Onun dışında şurada tam bir şey var. Kalemlik bölgesi var. Şöyle görünüyordur inşallah. Tam gizli ama bu. Ben bile aldıktan sonra sonra fark etmiştim. Dikkatimi çekmedi çünkü hiç. İlk gözümüz böyle. İkinci gözümüze geçiyoruz. İkinci gözümüzde aynı böyle kitap falan koymak vesaire. Evet. Üçüncü gözümüzden itibaren <laughs> yavaştan acil durum çantamızın özelliklerini anlamaya başlayacaksınız. Öncelikle bir adet güneş panelli on iki, on beş bin miliamperlik bir şey var.
Şöyle gösterelim.
Powerbank'imiz var. Ver bana.
Şöyle güneş panelli.
Şöyle göstereyim. Bu şu anda zaten şurada ışıklar yanıyordur. Işık aldıktan sonra şarj olmaya başlıyor. iki amper ve bir amper çıkışı var. Şurada şöyle bir ışık özelliği var. Şu an şarj yok tabi. Burada ayrıca ledleri var. Bunu acil durumlarda kullanmak için kullanıyorum. Çantamda bulunuyor. Bir tane kum saati var. Tamı tamına bir dakikalık.
Yaklaşık, evet, biz üşenmedik. Bu kum saatini da kronometre tutarak ölçtük. Tam bir dakika sıfır bir salise olması lazım.
Şöyle koyalım. Evet. Şimdi üçüncü gözümüze geçtikten sonra şu çantamızda yaklaştırmaya gerek yok ya. Şurada bakın. Şurada bir göz var. Burada ayrı bir içinde cep var. Yani iki tane cep var. Gene boş. Asıl gözümüze geldiğimizde yani her şeyin bulunduğu gözümüz şu kadar. Bildiğiniz üzere ülkemiz deprem ülkesi olduğu için on sekiz tane ilimiz kırmızı, yani birinci derece fay hattında, yani garanti deprem olacak bölgelerde. Benim ilim de o bölgeler arasında bulunduğu için ben böyle bir çanta yaptım. Sırf depremi evde yakalanacağım diye değil, yani dışarıda yakalanabilirim, yolda, ya sırf deprem olmayabilir, yangın olabilir, sel felaketi olabilir vesaire, herhangi bir durum için yaptım bu çantayı. Bence siz de yapmalısınız. Öncelikle başlayalım çıkartmaya. Şöyle görünüyordur inşallah kamerada.
Evet. Şöyle net diyelim. Evet, şu an görünüyor.
İçinde şurada gördüğünüz şey diş macunu.
Bir istersen teker teker açalım.
Şurada tamam.
Arkadaşlarla daha iyi görsün. Arkadaşlar böyle bir çanta yapmak için çok bir şeye gerek yok. Sadece içindeki malzemeler önemli.
İp.
İp var, kalem var görmüş olduğunuz gibi.
beş altı metre sarılı ip var içinde. Kalem tıraş. Bunlar e, alkollü mendiller. üç dört tane alkollü mendil var burada. Bir adet ayna.
Evet, görmüş olduğunuz gibi. <laughs>
Burada e, benim daha önce gözümde bir hastalık çıktığında kullandığım bir şey vardı. İlaç vardı. O ilaçtan tekrar çıkarsa kullanmak için. Çünkü zor durumda kaç gün kalacağımız belli değil. Ya da kalacağımız, kullanacağımız da belli değil. Bu diş macunu içine sıktım, ben bunu güzel vakumladım. Bu acilinde falan kullanmak için vesaire. Hem de nane rofu özelliği olduğu için kokuyu da önler. Evet. Diş fırçası sıfır paketinde. Bunu ben bir okula giden arkadaş verdi. O zaman dağıtılıyormuş bedava. Bir tane plastik kaşık.
Bu da e, konservelerde işe yarar arkadaşlar. Konserve alırsınız acil durumlarda.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar şimdi.
Evet, şimdi başlıyoruz. Naneli şeker,
Nane nurlu şeker. Midesi bulanan arkadaşlar oluyor yollarda falan da. Ben de yolda giderken eskiden midem bulandığı için kullanıyorum. Onun dışında kafein. Kafein ihtiyacını buradan karşılayacağız.
kahve,
İnsanı uyanık tutar kafein. Bu yüzden enerji verdiği için
Nescafe üçü bir arada olabilir. Reklam gibi olmasın ama.
vesaire. Ee, bildiğiniz üzere birçok hastalıkta sinek ve o benzer hayvanlarla yapıldığı için, taşındığı için
Şöyle gösterelim. Bunu sürüyorsunuz aynı losyon gibi arkadaşlar.
şöyle.
Sinek kovası.
Aynen, sıtma hastalığı falan sineklerden çıktığı için ne olur ne olmaz yani. Depremde dışarıda kaldıysak olabilir mesela. Bir çakmak bildiğin düz yanıyor falan.
Clipper falan.
Evet. Şöyle.
Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Çantada buna dikkat edin. Uzun ömürlü gıdalar koyun. Yani tek günlük değil, böyle bozulacak şeyler değil.
Arkadaşlar e, sorabilirsiniz şu niye tuzlu, şu niye tatlı bisküvi derseniz. Bu şeker, şekeriniz düştüğü an, kan şekeriniz düştüğü an şekerinizi ek, aynı engellemek için.
Dengelemek için.
Bu da tuzunuz için.
Evet, bu da tuzlu. Şöyle. Bunların hepsini toplu göstereceğim zaten birazdan. Şuraya koyalım. Yalnız çantanız özellikle bulunması gereken şeyleri de sayalım bir yandan. Eğer belli bir hastanız varsa, mesela astım hastası falansanız, bu arada şu eldivenler, poşet eldiven. Pis bir durumla karşılaşabiliriz.
Bildiğimiz klasik poşet eldivenler arkadaşlar.
E yani virüs zamanı zaten şu anda kullanmak da gerekiyor. Bir saniye, evet. Telefon şarj kablosu. Bu powerbank'i de şarj ediyor. Küçük, kısa bir kablo.
Şöyle bir gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar şöyle bir ucu var. Standart, herkesin bildiği üzere. Netlemiyor birazcık.
Böyle netlemez. Elde net diyor kanka anca.
Evet, böyle bir kablo.
U S Type B girişli.
U. Aynen.
Bir sürü alkollü mendilimiz var. Ya bu bir yerimiz yarılabilir, kanayabilir falan vesaire.
Arkadaşlar bunu herhangi bir lokantaya gidip de bulabilirsiniz yani.
Marka göstermeyelim de.
<laughs> Markayı göstermeyelim.
Telif yeriz falan şimdi ama. Hepimizin de bildiği çocukluğumuzun kahramanlarından biri. İsviçre çakısı.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Üstüne tornavida, bıçak, makas, gazoz açacağı, delici vesaire bir sürü özelliği var.
Bir arkadaşlara gösterebilir miyiz onları da?
Şu bıçak.
Böyle bir şey alacak ol- olan arkadaşlar varsa AliExpress'ten e, sipariş de edebilir.
Makas. Şu da gazoz açacağı.
Evet, görmüş olduğunuz gibi çok kullanışlı bir bıçak. Ve
Bu delici özelliği var. Şu tornavida. Şunun tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bilen varsa yorumlar kısmında belirtebilir. Evet. Gelelim yavaştan diğerlerine. Şu şişe. Bu bir ilaç şişesiydi. Ben bunu güzelce yıkadıktan sonra içine kolonya doldurdum. Çünkü e, bir yerimiz yarılabilir, kesilebilir vesaire de durumunda temizlemek için dezenfektan olarak kullanabiliriz. Full paket bir kibrit. Ya çakmağımız bir şey olabilir yani bitebilir, gazı bitebilir.
evet, o ihtimallerimiz de var.
Bir de du şey yani. O yüzden daha derinlerine inerken yavaştan da. Hı. Gözlük silme sıvısı. Yani bu cam sil bildiğiniz aslında.
Şöyle gösterelim. Evet, şöyle.
Marka gözükmesinde. Görünüyor zaten de. Bu şey işte ben gözlük kullanıyorum normalde ya da sileceğim bir yerde de kullanabilirsiniz. Bağcık. Bunların ne kadar sağlam olduğunu bilen olur. İp olarak kullanmak için. Lazım olabilir bir şey bağlamak için. Onun dışında şöyle paketimiz var. Bunu açıyoruz. İçinde şöyle görünüyordur. İğne. Dikilebilir, ya kıyafetimiz yırtılabilir vesaire, başka bir şey olabilir. Dikilişte kullanmak için. Daha da ilerledikten sonra tabii ki olmazsa olmaz.
Yara bandı.
Aynen. Bol miktarda.
Bundan arkadaşlar alabildiğiniz kadar çok alın. E, kan kaybından gitmeyin. Tabii ki de. E, önemli ihtiyaçlar bunlar. Tabii ki de. Ne olur ne olmaz.
Bu aslında bir şey, e, tırnaklarda kullanılan bir şey. Bazı hasta olanlarda aynen tırnakların üstünde kullanmaklarla doktorlar veriyor bunlar genellikle.
Törpü.
Tırnak törpüsü. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Reisler geliyor yavaştan. Şimdi bir tane daha ayna.
Evet.
Onun dışında bir çakmak daha. Yani diğer çakmağa bir şey olabilir. Otlakçı bir arkadaş alıp götürebilir sonuçta. <laughs> Tabii ki bu sürede ne kadar dışarıda kalacağımız belli değil. Bu durumda tırnak makası. İçine bıçak falan yine özelliği var. Yani şurada bıçak var. Şurada da şöyle gazoz açacağı var. Evet. Pusula. Yönümü, yönümüzü bulmak için çok lazım bir alet aslında. Kullanmayı bilenler ya bilmeyenler de öğrenmeli bence. Şu kutu.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kutunun ne olduğunu siz de hepiniz merak ediyorsunuz.
Bunu videonun sonuna doğru açıklayacağım. Bu çünkü biraz daha ayrıntılı.
Evet, bunu videonun sonuna kalsın, sürpriz olsun.
Kameramız azıcık netlerse evet.
Maske.
Maske.
Ya virüs durumunda da olabilir bu deprem sonuçta ya da herhangi bir afet.
Tabii yanınızda bulunacak ama bu da ekstra olarak kalsın.
Acil durum. Bu bir tel. Çelik tel. Kopmazlardan. Çok sağlam yani şöyle.
Arkadaşlar bu denendi ve kanıtlandı. Gerçekten çok sağlam bir tel. Araba bunu tırı çekip götürebilirsiniz. <laughs> O kadar sağlam.
O kadar sağlam bakın. Ya dışarıda kalabiliriz.
Bu da arkadaşlar bu bunu ne diye soracak olursanız bu da herhangi bir şeyin şampuanı aynen.
Şampuan. Ya banyoda falan kullanabiliriz. Elimizde falan yıkamak için. Vesaire.
Dezenfektan gibi kullanılabilir.
Evet. Daha demek ki iğneyi göstermiştik zaten. E, dikiş için lazım olacak haliyle ip.
Bu da
Daha bitmedi.
bir, bir yeriniz açıldığı zaman yaranız onunla dikebilirsiniz. Bu gibi ürünler koyabilirsiniz.
Bir tane şöyle.
Evet.
Evet, bildiğiniz kondom.
Arkadaşlar
Bunun e, almamızın niyeti telefonumuz olabilir yanımızda. Ya çok sağanak bir yağmur olabilir, sel olabilir. Telefon hayat kurtaran bir durum.
oradan aklı fesat olan arkadaşlara sesleniyorum. Aklınız farklı yerlere gitmesin arkadaşlar. Evet ama kondomun öyle bir özelliği var arkadaşlar.
Şunu da birazdan söyleyeceğiz. Ya e, telefonu falan içine katarsınız. Durumda ıslanmasını engeller.
Evet.
Yani hayat kurtarır çünkü.
Korumaya evet aynen öyle.
Bu arada atıyorum deprem altında kaldığınızda falan bağırmak çözüm değil. Eğer elinizde varsa düdük, yoksa elinizde demir bir sopa alıp e, böyle duvarlara falan vurabiliyorsanız ses çıkartmaz. Çünkü bağırdığınız durumda enerjinizin çoğunu harcayacağınız için bir şey yapamazsınız yani. Uzun süre dayanamayabilirsiniz. O yüzden e, bu da bir bilgi.
Evet arkadaşlar, yani telefonunuzun powerbank'inizin bile şarjı bittiği anda telefonunuzun şarjı olmadığı zaman düdük çalabilirsiniz, bu sayede kurtulabilirsiniz.
Evet. Şu şöyle battaniye gibi bir şey. Ya bu dışarıda kalabiliriz. Yani dedim ya tek deprem için değil yani. Herhangi bir yağmurda falan vesairede ya da ne bileyim ya başka bir durumda ormanda kalabiliriz. Acil bir durum olabilir. Orada kullanmak için. Bayağı sıcak tutuyor yalnız yünlü falan.
Çok sıcak arkadaşlar.
Bu gözümüz bitti. Ama daha bitmedi her şey. Şimdi
Geldik şu arkadaşlar şu meşhur kutuya, hani videonun sonuna bırakacağımız dediğimiz kutuya.
fasulyenin faydalarını.
Evet gösterelim şöyle.
Şimdi bunu ilk başta açmadan önce iki tane e, metal kutudan yaptım ben bunu. Bildiğin içecek kutularından.
Arkadaşlar basit, e, herhangi bir yüz bire veya BİM'e, bir herhangi bir markete gidin. Oradan yarım kutuyu kesin ölçülerini.
Bildiğiniz üzere parol, ağrı kesici.
Evet.
Tabii ki bulunması gerekiyor. Bu şeker. Ya hastalığı olanlar oluyor. Bazıları bunsuz yapamıyor falan vesaire. O durumda kullanmak için. Şöyle.
Evet, iğne olması lazım.
Aynen. Bunlar böyle işte bir şey sarmak gerekebilir vesaire, herhangi bir şey olabilir. Kıyafetim yırtıldı falan. Bu bir kağıt ama böyle şey nasıl desem çok yanıcı bir kağıt. Ufacık bir ateşte bile hemen ateşlenebiliyor. Laylonumsu bir kağıt. Ateş harlamak için.
Evet, gelelim. Tuz.
Bakın yazmışlar arkadaş.
Ya özellikle yazdım üstüne. Bu paketi de ben yaptım.
Özellikle yazmış.
Bir borunun içine doldurduktan sonra iki tarafını da lehimliyoruz. Bir tane daha ilaç. Aynen, bu da parol.
Evet, gözüküyor şu an.
Onun dışında şöyle bir kesik parça metal var. Bu paslanmaz bir metal. Videomuza bir şey saplandığını çıkartmak için falan kullanmak için ucunu sivrilttim. Onun dışında arkadaşlar şöyle tel var.
Tel şöyle üst, hatta şöyle bakır arkadaşlar, şöyle gözükebilir mi?
Bakır tel.
Evet, şöyle gö- gözüküyor.
Gözükür herhalde ya.
Evet, bakır tel. İletkenli.
Şimdi şu. Şimdi bu bildiğiniz kibrit aslında. Kibritin etrafında az bir şey silikon sıktım. Nedeni de şu. Ee, silikon yapıştırıcı madde olduğuna kullanabiliriz ve kibritle yaktıktan sonra biraz tutun. Hemen eriyor zaten. O zaman kullanmak için. Bundan baya çok var. Ben motor kullanıyorum normalde okula giderken vesaire dışarıdayken de bu motor kullandığım için e, yolda lastiğim patlarsa diye yama. Yanında yapıştırıcı da var tabi.
Acil durum çantası her yeriniz, her işinizde lazım olabilir böyle.
E, tabii ki. Yani kibrit tabii ki ıs ya bunu yakmak için illa kav lazımdı.
Evet.
O kavı. Bu kırılmış. Geç bunu. Metal parça. Gene. Şöyle bir sürü mum. Ama birçok mum ya, böyle birkaç tane değil. Bir abartmıyorum, sekiz on tane vardır içinde. Tabii ki yine ilaç.
Evet.
Evet, pamuk. Ya oldu ki öldük. <laughs> İşte tabii ki şaka. Elimizde kolonya var vesaire. Bir yerimiz kanadı mı falan yine bir şey yapmak için. Ya da burnumuzdan kan geliyorsa falan kapatıyorlar genellikle, o yüzden.
Evet.
Bu kibritlerden de bayağı çok sayıda var.
Aynı kibritler arkadaşlar. Öyle gözünüzde büyüteceğiniz bir şey değil.
Şu. Soğuk algınlığı için verilen bir ilaç aslında. Ben bunu kullanıyorum. Ve içinde pek bir şey kalmadı ya. Diğerleriyle aynı yani. Diğer parçaların küçültülmüş halleri var sadece.
Aynen, yara bandı, kibrit, mum falan var arkadaşlar.
Ya, şöyle bir çekelim hepsini.
Şöyle bir netleyebilirsek. Evet. Şu an gayet güzel gözüküyor. Ne?
Şöyle görüyorsunuz. Bunların hepsi şu ufacık göze sığıyor.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle.
Şu ufacık gözün içinden bu kadar eşya çıktı arkadaşlar.
Ben şöyle arkadaşlar istersen göstereyim. Arkadaşlar şu ufacık gözden görüyor musunuz? Ee, ufacık gözden e, şu kadar malzeme çıktı yani.
Çantanın en ufak gözünden.
Dile kolay. Böyle deprem riskli bölgelerde böyle bir çanta yapabilirsiniz tabi.
Bu kadar yaklaştım şöyle.
Çantamızı tekrar tanıtalım. Şöyle bir gözü var.
Tamam tamam, o kadar yeter daha. Görmüşlerdir ilk başta inşallah.
İnşallah. <laughs>
Videonun başında bahsettik zaten, oradan görebilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu an videoda tanıtmadık ama çantanın yan tarafında suluklara olabildiğince su katın. Yani ya yarım litre falan değil, bir litre olsun, iki litre olsun. Çünkü susuz ya insan açken yedi gün dayanabilir ama susuz üç gün. Aklınızda bulunsun yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların ve daha iyi videoların devam için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.